AK Parti Giresun İl Başkanı Kenan Tatlı, koronavirüs salgını nedeniyle ertelenen AK Parti Giresun 7.
Giresun 7. Olağan İl Kongremizi 8 Şubat 2021 Pazartesi günü saat Kapalı Spor Salonu'nda gerçekleştireceğiz.
Olağan İl Kongresi'nin 8 Şubat 2021 Pazartesi günü saat 11.00'da 19 Eylül Kapalı Spor Salonu'nda yapılacağını açıkladı.
Tüm halkımız davetlidir.
Kongreye tek aday olarak çıkacak olan mevcut Başkan Tatlı, “Tüm ilçe kongrelerimizi tamamladık.
Giresun 7. Olağan İl Kongremizi 8 Şubat 2021 Pazartesi günü saat 12'de Kapalı Spor Salonu'nda gerçekleştireceğiz.
Çok şükür hem katılım hem de birlik ve beraberlik açısından çok güzel kongreleri geride bıraktık” dedi. Yıldız Haber Gazetesi'ne konuşan Başkan Tatlı, “Cumhurbaşkanımız ve Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, liderliği ile her zaman bizlere bu görevleri hakkıyla yapmamız talimatını vermiş ve bu kurallara riayet etmemizi bizlerden beklemiştir.
Tüm halkımız davetlidir. Giresun 7. Olağan İl Kongremizi 8 Şubat 2021 Pazartesi saat 12'de Kapalı Spor Salonu'nda gerçekleştireceğiz.
Biz de bu anlayışla görevimizi hakkıyla yerine getirmeyi ve bizlere emanet edilen bayrağı en yükseklere taşımayı kendimize bir görev biliyoruz” ifadelerini kullandı.
Tüm halkımız davetlidir. Giresun 7. Olağan İl Kongremizi 8 Şubat 2021 Pazartesi günü saat 12'de Kapalı Spor Salonu'nda gerçekleştireceğiz. Tüm halkımız davetlidir.